Herkese merhaba. Naima Tarih Atölyesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de İslamiyet Öncesi Türk Tarihi Soru Çözümleri serimize devam ediyoruz. Yine özgün sorularla ve mini konu anlatımlarla karşınızda olacağız. Bugünkü sorularımız bence çok güzel arkadaşlar. Ee, önceden hazırlandığım için biliyorum, soruları inceledim ve çok güzel sorular var. Umarım faydalı olur bu videonun sonunda. Hazırsanız ilk sorumuz ile hız kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar, bir önceki e, soru çözüm videomda sizlere e, Karabalsagun yazıtlarından bahsettim. E, Yenisey yazıtlarından bahsettim. Bir de Şine Usu yazıtlarından bahsettim. O videoda dedim ki Orhun abideleri çok önemli olduğu için onu başka bir soruda detaylıca ve güzelce vereceğim dedim. O soru bu soru arkadaşlar. Şimdi bu soruda size e, çok önemli olan Orhun abideleri hakkında çıkmış soru da olduğu için iki bin yirmi bir çıkmış sorudur arkadaşlar Orhun abideleri. Bundan detaylıca ve güzelce bahsedeceğim. Günümüzde Moğolistan sınırları içerisinde bulunan Moğolistan sınırları bu sorularda çıkıyor arkadaşlar. Orhun abideleri hangi ülkenin sınırlarında bulunuyor günümüzde? Moğolistan sınırları içerisinde bulunuyor. Ve ikinci Köktürkler. Bu da çok karışıyor arkadaşlar. Kimin adına, daha doğrusu hangi devlet bu Orhun abidelerini dikti? İkinci Köktürkler tarafından dikilen Orhun abideleri Türk tarihi açısından büyük önem taşımaktadır. Hakkında bilgi verilen bu yazıtlar adlı devlet adamlarından hangileri adına dikilmiştir? Dediğim gibi arkadaşlar iki bin yirmi birde çıkmış soruydu. Orada arkadaşlar yine bir iki üç vardı. Buradan farklı olarak öncüllerde Yollu Tigin vardı arkadaşlar. Yollu Tigin vardı. Ee, şöyle anlatayım arkadaşlar. Orhun abideleri Vezir Tonyukuk kendi adına yedi yüz on altı yılında dikiyor. O soruda iki bin yirmi birdeki soruda Vezir Tonyukuk yoktu. Burada ben söyleyeyim arkadaşlar. Vezir Tonyukuk kendi adına yedi yüz on altı yılında dikiyor. Kültigin ve Bilge Kağan anıtları ise birisi yedi yüz otuz beş, birisi yedi yüz otuz iki yılında. Bunlar da arkadaşlar e, dikiliyor Kültigin ve Bilge Kağan yazıtları ama bu ikisinin yazıt, yazıcısı Yollu Tigin. Orada arkadaşlar Kültigin, Bilge Kağan ve Yollu Tigin vardı. Sınava çalışan arkadaşlar bu bilgiyi bildiği için kimisi hepsini işaretlemişti. Ama Yollu Tigin adına dikilmedi arkadaşlar. Hangisi adına dikiliyor diyor. Yollu Tigin o yazıtların yazıcısıydı. Yani onun adına dikilmedi. O Kültigin ve Bilge Kağan adına dikmişti. Vezir Tonyukuk da yedi yüz on altı yılında kendi adına dikmişti arkadaşlar. Buradaki üç seçenek de Orhun abidelerinin dikildiği, adına dikildiği kişiler. Burada cevap hepsi seçeneği. O soruda arkadaşlar iki bin yirmi birdeki soruda Yollu Tigin vardı ve cevap bir ve iki idi. Çünkü Yollu Tigin adına dikilmedi. Yollu Tigin bu ikisi adına o yazıtları yazmıştı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bu soru, bu bilgiler önemli. Çıktı, tekrar çıkabilir.
İkinci sorumuza diyor ki, Türkler farklı zamanlarda ve farklı coğrafyalarda kurdukları devletlerle geniş bir tarihi miras oluşturmuştur. Bu süreçte her devlet kendine özgü bir kurucu lider etrafında teşkilatlanmıştır. İslamiyet öncesi Türk devletleri düşünüldüğünde devlet kurucu eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Devletler var arkadaşlar, kurucuları var. Bu eşleştirmelerden birisi yanlış. Bakalım hangisi? Avrupa Hun Devleti Balamir. Doğru arkadaşlar, üç yüz yetmiş beş yılında Avrupa Hun Devleti Balamir önderliğinde kuruldu. Avarlar Bayanhan. Doğru arkadaşlar, Orta Asya'dan giden Avarlar Avrupa'da Bayan Han önderliğinde bir devlet kurdu. İkinci Köktürkler Bumin Kağan. Bumin Kağan Köktürkler ama ikinci Köktürkler miydi arkadaşlar? Bumin Kağan beş yüz elli iki yılında birinci Köktürklerin kurucusu. Bumin Kağan da bir kurucu ama ikinci Köktürklerin kurucusu değil arkadaşlar. Bumin Kağan beş yüz elli iki yılında birinci Köktürkleri kurdu. Peki ikinci Köktürklerin kurucusu kim? Kimdi arkadaşlar? Kutluk Kağan. Hatta Kutluk Kağan'ın derleyen, toplayan anlamına gelen bir de ünvanı vardı. İlteriş Kutluk Kağan arkadaşlar. Buradaki doğru cevabımız muhtemelen C büyük ihtimal. Yine emin olmak için diğer seçenekleri muhakkak okuyoruz. Macarlar Arpad doğru. Uygurlar Kutluk Bilge Kül Kağan doğru arkadaşlar. yedi yüz kırk dört yılında Uygurlar Kutluk Bilge Kül Kağan, Kül Kağan tarafından kuruldu. Burada yanlış olan seçeneğimiz ikinci Köktürkler Bumin Kağan değil, İlteriş Kutluk Kağan etrafında kurulmuştu. Bumin Kağan ise birinci Köktürklerin kurucusuydu arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda diyor ki, İslamiyet öncesi Türk devletlerinde bazı hükümdarlar askeri başarıları ve siyasi düzenlemeleriyle devletlerini en güçlü dönemine ulaştırmıştır. İslamiyet öncesi Türk devletleri ve en parlak dönemlerini yaşadıkları hükümdar eşleştirmesinden hangisi yanlıştır? Burada da arkadaşlar önceki soruda kurucuları sordum. Burada da o devletlerin en parlak dönemlerini size anlatmaya çalışacağım. Ee, sakin olalım ve tek tek gidelim. Büyük Hun Devleti Mete Han. Büyük Hun Devleti yani arkadaşlar Asya Hun Devleti. Kim arkadaşlarımız ilk kez çalıştığı için e, Büyük Hun görünce şaşırabilir. Asya Hun Devleti'nin diğer ismidir. Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemi Mete Han'dır. Doğru arkadaşlar. İkinci Köktürk Devleti Kutluk Kağan. Kutluk Kağan az önceki soruda ikinci Göktürk Devleti'nin kurucusuydu. Peki en parlak dönemi miydi? Hayır arkadaşlar, bu kalsın. Birinci Köktürk Devleti Mukan Kağan. beş yüz elli iki yılında Bumin Kağan önderliğinde kurulmuştu. E, Mukan Kağan döneminde de en parlak dönemini yaşıyor. Doğru arkadaşlar. Uygur Devleti Moyençur. Doğru arkadaşlar. Uygur Devleti'nin de en parlak dönemi Moyençur'du. Tuna Bulgar Devleti Kurumhan. Doğru arkadaşlar. Tuna Bulgarlarında da Kurumhan en parlak dönemde. Burada arkadaşlar ikinci Köktürk Devleti'nin en parlak dönemi Kutluk Kağan değil. Kutluk Kağan kurucudur. En parlak dönemi de arkadaşlar eskiden Bilge Kağan olarak kabul ediyorduk. Ama Artık yeni M E B'e göre arkadaşlar Kapgan Kağan. İkinci Köktürk Devleti'nin kurucusu Kutluk Kağan'dır. En parlak dönemi eskiden Bilge Kağan kabul ediyorduk. Artık yeni M E B'e göre de Kapgan Kağan kabul ediyoruz arkadaşlar. Buradaki doğru cevabımız yanlış olan seçenek B seçeneği. Dördüncü soruda Orta Asya'da Türk siyasi birliğini sağlayan hükümdarlar farklı boyları Türk yönetim altında toplayarak güçlü devletler kurmuştur. Ancak her Türk hükümdarı bu birliği Orta Asya'da sağlamamıştır. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'da Türk siyasi birliğini sağlayan hükümdarlardan biri değildir diyor arkadaşlar. Seçenekleri tek tek inceleyelim. Moyençur. Moyençur az önce ne dedik arkadaşlar? Uygurların en parlak dönemi. En parlak dönemde arkadaşlar Uygurlar Orta Asya'da bulunan Türkleri tek bayrak altında topladılar. Kapgan Kağan. Az önce de arkadaşlar söyledim. Kapgan Kağan ikinci Köktürklerin en parlak dönemi kabul ediliyor yeni M E P'e göre ve e, Orta Asya'daki Türk boylar, boylarını tek bayrak altında toplamıştır. Mete Han Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemi arkadaşlar. Bu da e, yirmi altı Türk boyunu yine tek çatı altında topladı. E, bu da doğru. Mukan Kağan hangi devletin en parlak dönemiydi arkadaşlar? Birinci Köktürklerin en parlak dönemiydi. Bu da tüm Türk boylarını tek bayrak altında topladı. Atilla ise arkadaşlar hangi devletin hükümdarı? Avrupa Hun. Yani Atilla en parlak dönem ama Orta Asya'da değil arkadaşlar. Avrupa'da ve Türk siyasi birliğini de sağlayan bir hükümdar değil. Çünkü diğer Türkler Orta Asya'da olduğu için Atilla istese de zaten Orta Asya'da Türk siyasi birliğini sağlayamaz. Avrupa'da faaliyet gösteren bir devlet ve onun en parlak dönemi bu arkadaşlar, sorumuzun bu yüzden cevabı oluyor. Beşinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Türkler tarih boyunca Bizans İmparatorluğu ile siyasi ve askeri mücadeleler yaşamış. Özellikle İstanbul e, stratejik konumu nedeniyle birçok kez kuşatılmıştır. İslamiyet öncesi Türk devletlerinden hangileri İstanbul'u kuşatmıştır diyor arkadaşlar. Bakalım, e, Avarlar var, Avrupa Hun Devleti var, Bulgarlar var. Arkadaşlar e, Avarlar İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti, yani Bizans'ın başkenti İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti arkadaşlar. Bu var. Bulgarlar da yine arkadaşlar İstanbul'u kuşatan ikinci Türk devleti. Bu da var. Avrupa Hun Devleti ise Bizans'ı vergiye bağladı. Bizans'a çok büyük üstünlük kurdu. Ama arkadaşlar İstanbul'u kuşatmadılar. Bu yüzden ikinci öncül yok arkadaşlar. Hangi öncülerimiz var? bir ve üç. Avarlar İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti. Bulgarlar da ikinci Türk devleti. Hangi Bulgarlar'da arkadaşlar? Tuna Bulgarları. O yüzden doğru cevabımız bu soruda D seçeneği arkadaşlar.
Altıncı sorumuz ile devam ediyoruz. Avrupa'ya göç eden bazı Türk toplulukları zamanla farklı devletlerin hizmetine girerek askeri alanda etkili olmuştur. Bu toplulukların bir kısmı Bizans İmparatorluğu'nda ücretli asker, yani paralı asker olarak görev yapmıştır. Aşağıdakilerden hangileri Bizans İmparatorluğu'nda ücretli askerlik yapan Türk topluluklarıdır? Bizans'ta ücretli askerlik yapan Türk topluluklarını soruyor arkadaşlar. Burada hatırlamayabilirsiniz ama hangi savaşı aklımıza getirelim? Malazgirt bin yetmiş bir savaşını düşünelim. Malazgirt bin yetmiş bir savaşında e, arkadaşlar Bizans'ın tarafındayken Selçukluların tarafına geçen Türk boyları hangileriydi? Onlar Bizans'ta ücretli askerlik yapıyorlardı. Baktılar karşıdakiler de soydaşları, onlar da Türk. O yüzden Bizans Bizans'ın tarafını bırakıp e, Selçukluların tarafına geçmişlerdi. Onlar arkadaşlar Oğuz Avar mıydı? Hayır. Oğuz ve Hunlar mıydı? Hayır. Kıpçak ve Avarlar? Hayır. Peçenekler ve Oğuzlar. Doğru arkadaşlar. Siz diyeceksiniz orada Oğuz değil Uz diyor. Uzlar arkadaşlar Hristiyan Oğuzlara deniyor, deniyor zaten. Yani Uzlar Oğuzlar zaten. Sadece Hristiyanlığı benimsediği için onlara ayrıyeten Uz olarak e, tabir ediliyor. Peçenekler, Avarlar. Bu da değil. Buradaki doğru cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Peçenekler ve Oğuzlar, Oğuzların da Hristiyan Uz kısımları Bizans İmparatorluğu'nda ücretli paralı askerlik yapan Türk topluluklarıdır. Yedinci sorumuzda kurganlar İslamiyet öncesi Türk tarihine ait sosyal yaşam, sanat anlayışı ve inanç sistemi hakkında önemli bilgiler vermektedir. Bu kurganlarda bulunan eşyalar dönemin gelişmişliğini ortaya koymaktadır. Milattan önce beşinci yüzyıla tarihlenen Kazakistan'da bulunan altın elbiseli adam zırhının çıkarıldığı, günümüzde Almata Müzesi'nde sergilenen, bunu da soruyorlar arkadaşlar. Kazakistan'ın kurucusu, kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev tarafından Büyük Bozkır'ın Tutankamon'u olarak adlandırılan kurgan aşağıdakilerden hangisidir? A. Pazırık Kurganı, B. Noyin Ula Kurganı, C. Esik Kurganı, D. Şipovo Kurganı, E. Çatalhöyük Kurganı. Arkadaşlar Pazırık halısının çıktığı, burada halıydı arkadaşlar. Ee, kurgandı, Pazırık Kurganı, halının çıktığı kurgandı. Bu doğru cevap değil. Noyin Ula'dan Şipovo'da yine Asya Hunlarına ait kurganları arkadaşlar. Bu sorumuzun cevabı altın elbiseli adamın çıktığı Bu altın elbiseli adam zırhı da Almatı Müzesi'nde sergileniyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı da Nursultan Nazarbayev Büyük Bozkır'ın Tutankamon'u olarak adlandırdığı kurgan Esik Kurganı arkadaşlar. Esik Kurganlı akademik kaynaklar İskitler diyor ama biz Milli Eğitim'de Milli Eğitim Bakanlığı onu da Asya Hun Devleti'ne ait sayıyor. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Pazırık Kurganı bize ait. Orada Pazırık halısı çıktı. Noinula, Esik ve Şipova Kurganı Asya Hun Devleti'ne ait. Esik Kurgan'ın özelliği bu bilgiler arkadaşlar. Çatalhöyük'te Anadolu'da bulunan bir şey. Bu arkadaşlar alakasız, zaten alakasız bir seçenek olarak koydum. Cevabımız C, Esik Kurganı. Sekizinci sorumuzda Türk tarihinde kutsal kabul edilen, toprak ana olarak nitelendirilen Ötüken, siyasi hakimiyetin meşrutiyet merkezi sayılmıştır. Bu bölgeyi kaybeden Türk toplulukları zamanla siyasi bağımsızlıklarını da yitirmiştir. Ee, arkadaşlar Ötüken biliyorsunuz ilk Türk devletlerinin başkentiydi. Asya Hun'un başkenti, Göktürklerin başkenti, Uygurların da başkenti. Onlar daha sonra Karabalsagun'a taşıyordu. Ötüken toprak ana olarak nitelendiriliyor. Sorularda çıkar, toprak ana olarak nitelendirilen Türk şehri hangisidir? Cevap Ötüken. Kutsal kabul ediliyor arkadaşlar bizim açımızdan. Ee, Ötüken şehri. Ötüken ve çevresini koruyamayarak Moğol egemenliğini kabul eden ilk Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Ötüken ve çevresine Kırgızlar hakim oluyordu. Bunlar arkadaşlar daha sonra Moğol egemenliğini kabul ediyor ve Ötüken'e arkadaşlar Moğollara bırakıyordu. O yüzden buradaki doğru cevabımız E seçeneği Kırgızlar arkadaşlar. Ötüken ve çevresini koruyamayıp Moğol egemenliğini kabul eden ilk Türk devleti Kırgızlar. İlk Müslüman Türk boyu deseydi o da Karluklar oluyordu arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzda Türklerin göçebe yaşam tarzı sosyal yapıdan askeri anlayışa, hukuk sisteminden ekonomik ilişkilere kadar pek çok alanı etkilemiştir. Sosyal yapı, askeri yapı, hukuk sistemi, ekonomik yapı. Hepsini etkilemiş arkadaşlar göçebe yaşam tarzımız. Bu yaşam biçimi bazı özellikleri geliştirirken bazı alanlarda sınırlayıcı olmuştur. Göçebe yaşıyorsak arkadaşlar bazı özelliklerimiz gelişir. Mesela teşkilatçı özelliğimiz gelişir. Ama bazı alanlarda da sınırlayıcı olur. Mesela taşınabilir malzemeleri götürebiliriz. Kalıcı eserler çok yapamayız arkadaşlar. Göçebe olduğumuz için e, sınırlama getirir bu konuda. Biz bunu seçenekler kısmından da değerlendirelim. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi göçebe yaşamın Türk kültürüne etkilerinden biri olduğu söylenemez? Göçebe yaşamın etkisi olduğu söylenemiyor. Bakalım. Türklerin örgütleyici, örgütleyici diğer ismi teşkilatçı arkadaşlar. Az önce de söyledim.
Özelliklerinin gelişmesi. Doğru. Göçebe yaşam tarzı olduğu için arkadaşlar örgütleyici olmak, teşkilatçı olmak bizim en önemli özelliklerimizden birisi. Göçebe yaşam da bunu bize zorunlu tutuyor. Türklerin savaşçı özelliklerinin gelişmesi. Şimdi arkadaşlar Türkler göçebe. Göçebe yani yerleşik değil, yerleşik olmadığı için e, duvarlarmış, kalelermiş, şehirlermiş kurmuyorlar. Açıklar yani bildiğiniz açık bir alanda bulunuyorlar. Açık bir alanda bulundukları için de e, düşman saldırdığı zaman direkt düşmanla birebir savaşıyorlar. Yani bu durum da doğal olarak bizim savaşçı özelliklerimizin gelişmesine, savaş, savaş olarak iyi olmamıza neden oluyor. Bunu bize zorladı zaten. İstemesek de iyi olmamız lazım. Yoksa yok olmaya mahkum olurduk. Bu da doğru. Verilen cezaların kısa süreli ya da ölüm cezası şeklinde olması. Arkadaşlar göçebe olduğumuz için yani hapishane kuramayız. Hapishane kursak bile oraya atıp hani atıyorum beş yıl beş yıl orada yokuz ki yani. Yani göçebeyiz sonuçta. Kış gelince başka bir yerde, yaz gelince başka bir yerdeyiz. Bu yüzden cezalar kısa süreli oluyordu ya da çok ağır bir şeyse direkt arkadaşlar hapis mapis yok, direkt ölüm cezası ile e, cezalandırılıyorduk. Bu bizim göçebe yaşam tarzımızın bir sonucuydu arkadaşlar, bir etkisiydi. Türk tarihinin incelenmesinin kolaylaşması. Arkadaşlar Orta Asya çok büyük bir yer. Ayrıca biz Orta Asya'dan da dünyanın dört bir yanına göç ettik. Bu yüzden arkadaşlar çok büyük bir alanda biz yaşadık ve yaşam sürdük. Bu durum bizim tarihimizin incelenmesini ne yaptı arkadaşlar? Zorlaştırdı. Burada ne demiş arkadaşlar? Kolaylaştırması dediği için bu yanlış cevap oluyor. Söylenemez dediği için yanlış olanı bulduk. D seçeneği yanlış. Emin olmak için diğerini de okuyalım. Tarıma dayalı ürünlerin satın alınıp hayvancılığa dayalı ürünlerin satılması. Ne demek bu arkadaşlar? Göçebe olduğumuz için biz ne yapıyoruz? Hayvancılık yapıyoruz. E peki biz hayvancılık yaptığımız için bizim ürünler de neye dayalı? Hayvancılığa dayalı. Deri satarız, hayvan ürünleri satarız, et satarız. Peki bizim ihtiyacımız olan kısımlar tarım yapmadığımız için, göçebe olduğumuz için işte buğdaymış falan onları tarım yapanlar Çinliler daha çok yapıyor. Çinliler yerleşik olduğu için. Biz Çinlilerden bir de ipek alıyoruz. Çinlilerden ipek ve buğday falan alıyoruz. Onları satın alıyoruz. Hayvancılığa dayalı ürünleri de satıyoruz. Bu da göçebe yaşam tarzının bize olan bir etkisi sonucu. Burada yanlış olan Türk tarihinin incelenmesinin kolaylaşması değil, zorlaşması olacaktı. Doğru cevap D seçeneği. onuncu soruyla devam ediyoruz. Uygurlar, Moğolların Türkleşmesinde ve Türk kültüründen etkilenmesinde önemli rol oynamıştır. Moğollar devletin işleyişini ve ordu düzenini sağlamak amacıyla Uygur yazısı ile Türk törelerini bir araya getirerek bir hukuk sistemi oluşturdular. Bizden bayağı etkilendiler arkadaşlar zaten ee, Moğollar. Hatta Moğollar, e, Uygurlar bayağı Moğollara etkilenmişti.
Türkleşmesi konusunda. Buna göre Moğollarda Yasaname-i Büzürk adı verilen, Yasaname-i Büzürk'ü oluşturan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Yasaname-i Büzürk diğer ismi arkadaşlar Cengiz Yasası da denir. Cengiz Yasası da denir. Cengiz Han tarafından e, Uygur yazısıyla Türk törelerini birleştirerek hazırlanmıştır. Bu yasada arkadaşlar devletin işleyişini, işte ordu düzenini sağlamak amacıyla Türk töresinden etkilenerek arkadaşlar bu e, Uygurca yazılan kanunların hepsini arkadaşlar Cengiz Han zamanında hepsine Yasaname-i Müzürk, Büzürk deniyor. Bu yüzden arkadaşlar doğru cevabımız burada B seçeneği. Çeldirici olarak yine Hülagü Han biliyorsunuz arkadaşlar İlhanlı hükümdar, o da bir Moğol. Timur arkadaşlar Çağatay Hanlığı'nın üzerinde kendi devletini kuruyordu. Bilge Kağan burada biraz alakasız kaldı. Çağatay Hanlığı da yine Cengiz Han İmparatorluğu'ndan sonra kurulan e, Moğol devletlerinden birisi. Zaten Timur Devleti e, Çağatay Hanlığı üzerinde kurulmuştu. Çeldiriciler de bence gayet güçlü ama bizim cevabımız burada e, diğer ismi Cengiz Yasası olan Yaza, Yasaname-i Büzürk'ü yazan hükümdar Cengiz Han. Peki arkadaşlar biz bu soru çözümünde hızlıca hangi konulara değindik onlardan bahsedeyim. Çok önemli bir konu olan Orhun abidelerinden bahsettim. Kimler adına dikildiğinden, hatta hangi sınavda çıktığından, iki bin yirmi bir sınavında çıkmıştı ve çeldiricisinden bile bahsettim. En güçlü çeldirici Yollu Tigin'di, onu da size anlattım arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk devletleri ve kurucularından bahsettim. Konu anlattığım gibi hangi devleti hangi hükümdar kurmuş ondan bahsettim. Daha sonra da bu devletlerin en parlak dönemlerinden bahsettim. Hangi devletin e, hangi hükümdar zamanında en parlak dönemi yaşadığını ondan bahsettim. Türk siyasi birliğini sağlayan hükümdarlardan bahsettim. Orta Asya'da arkadaşlar biliyorsunuz dört kişi Orta Asya Türk siyasi birliğini sağlamıştı. İstanbul'u kuşatan Türk devletlerinden bahsettim. Avarlar ve Bulgarlar Bizans İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul'u kuşatan devletlerdi. Avarlar birinci devlet, Bulgarlar da ikinci devletti. Bizans'ta ücretli askerlik yapan e, Türk topluluklarından bahsettim. Peçenekler ve Oğuzlar Bizans ordusunda görev almıştır. Malazgirt Savaşı'ndan arkadaşlar hatırlayabilirsiniz. Kurgan ne demek e, ve Türklere ait Esik kurganından, altın elbiseli adamın Türk kültürü açısından öneminden, hatta diğer kurganlardan da bahsettim. Noinula, Şipovo gibi kurganlardan da bahsettim. Kimlere ait olduğunu söyledim. Ötüken ve Türk siyasi hakimiyetinden bahsettim. Ötüken'in öneminden, toprak ana olarak nitelendirildiğinden ve ilk kaybeden e, Moğol egemenliğini kabul eden ilk Türk devletinin Kırgızlar olduğundan bahsettim. Göçebe yaşamın Türk kültürüne etkilerinden savaşçılık özelliğimizi geliştirir, teşkilatçılık özelliğimizi geliştirir. Bir hukuk anlayışı ona göre şekillenir. Töre dediğimiz arkadaşlar Göçebe olduğumuz için yazı çok şey değildi. Yazısız olan töre kuralları geçerliydi. Ee, Türk tarihinin incelenmesini zorlaştırdığından bahsettim. Çeldirici olarak kolaylaşmasını koymuştum. Uygurların Moğollar üzerindeki etkisinden ve e, Moğolların Yasa Devlet Teşkilatı'ndan bahsettim. Cengiz Han tarafından hazırlanan Cengiz Yasası'ndan bahsettim. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Klasik olarak kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Soru çözümlerimize yine devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.